Hoş geldin Eda. Yeni görevini almaya hazır mısın?
Başka şansım var mı?
Daha hevesli olmanı beklerdim. İş yerinde motivasyon önemli.
Dinliyorum.
Son zamanlarda işlerimiz bayağı iyi gitti. O yüzden yeni bir ortağa ihtiyaç duyduk. Çetin Bey. Ve bir asistana ihtiyacı varmış. Benim de aklıma sen geldin. Asistanlık konusunda ne kadar iyi olduğunu bana göstermiştin. Üstelik o zaman iki işi birden götürüyordun. Hem asistanlık hem ajanlık.
Ha, bu mu? Tek istediğin asistanlık yapmam mı?
Yani. Yeni ortaklık yeni soru işaretleri demek. Ben de Çetin Bey'e tam olarak güvendiğimi söyleyemeyeceğim. O yüzden ne yapmak istediğini bilmem gerekiyor. Ne yapıyor, nereye gidiyor, kimle görüşüyor onları bana rapor edeceksin.
Bu bir iki günlük iş değil yalnız. Kızım ne olacak?
Görevini yaptığın sürece düzenli olarak görmeni sağlayacağım.
Görmek yetmez. Nerede yaşıyor? Annesi babası kim? Bunlar lazım bana.
Acele etme. Daha dün kızından haberin yoktu. Şimdi öğrendin, kıymete bindi. Her şey sırayla.
Dahası? Acaba o kız benim kızım mı? Beni kandırıyor olabilir misin acaba?
Bu kadar ciddi bir konuda yalan söyleyeceğimi düşünmüyorsun herhalde. Çetin Bey birazdan burada olacak.
Çok şükür kurtulmuş taş kafa.
Hadi gözümüz aydın.
Hadi geçmiş olsun. Yoldalarmış şimdi, Sadrettin'le geliyorlarmış.
Ha, Zülfikar gelmiyor mu?
O bence hastaneye geçmiştir Meltem'in yanına.
Ben Poyraz'ı arayayım. Merak etmiştir, haber vereyim.
Babacığım.
Ya Meltem, senin şu tedaviden acaba bana da mı yaptırsak ya? Şöyle kafayı güzel bir silsek, bir format atsak, hiçbir şey hatırlamasam, her şeye sıfırdan başlasam. Olmaz mı?
Abi saçmalama Allah'ını seversen ya.
Alo.
Poyraz. Taş kafa kurtuldu.
Oh çok güzel.
Zülfikar da oraya geliyor. Sen ne yapıyorsun? Buluşsak mı?
Ya buluşalım tabii canım, özledik ya, bu nedir ya, tam kavuştuk derken. İyi, Zülfikar gelsin çıkıyorum ben.
Tamam.
Ne yapacağını biliyorsun. Kızın elektroşoktan daha beter çıkmasını sağlayacaksın. Sonra da paranı alırsın. Tamam mı?
Tamamdır.
Takıntılı insanları severim.
Takıntının gerçek kaynağını bilir misiniz?
Çocukluk travmalarına bağlarlar. Zaten bugünlerde her şeyi çocukluk travmalarına bağlıyorlar.
Evet. Ben ömrüm boyunca gitmedim psikoloğa. Aslında sebebini de merak etmedim. Yani insanın kendisiyle alakalı gizemler bence gizli kalmalı.
Belki. Nasıl, alışabildin mi dışarıdaki hayata?
Kısmen. Ama kendime ait bir evim olsa daha kolay olacak.
Sana tam uygun birini buldum. Eda!
Kadınlarda. Ama bana sorarsanız amber ya da sandal ağacını deneyin, tavsiye ederim.
Olur. Tabii, niye olmasın?
Aslında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
<laughs>